Evvel senin düğüne gidelim diye düşündüydüm ya. Yeğenin senden cevval çıktı ha.
Geç bile kaldılar baba. Mutlu olsun çocuklar.
Melek kızımla. Siz de vuslata ereceksiniz inşallah. Bak, konakta bir oda yapacak size. Tamam, siz bağ evinde yaşayacaksanız yine yaşayın. Ama orası da sizin bir eviniz. Geldi geçti. Çalıştık, kazandık, yedik, içtik, gördük, geçirdik. Dostluğun en güzelini yaşadık. Bir de senin mürüvvetini göreydim dünya gözüyle. Daha da bir şey görmek istemez.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ömer'in mutluluğuyla yetin baba bence. Benim üzerime hayaller kurma.
Bu ne demek ya?
Gelinle damadın aşk şarkılarını söylemek için kocaman bir alkışla Halil Şirhan'ı sahneye davet ediyorum.
Benim üzerime hayaller kurma.
Sırada siz varsınız gibi gözüküyor ha. <laughs> Bak sana ne diyeceğim. Bir ara bir zaman bulursak Funda ile bize konağı gezdirsene. Sonuçta benim olacak ya konak. Biz de eşya falan filan bakarız.
Alpay, kızının düğünde yapma şunu olur mu? Ayıp ediyorsun.
Ha. Ne kadar büyük bir mutluluk değil mi? Bana bak. Defne ile Ömer de bizde kalırlar. Sonuçta bir tanesi kızım, bir tanesi de damadım. Siz de artık tası tarağı toplar başka bir ev bulursunuz kendinize. Nasıl olsa babanızda ev çoktur. Az önce siz babanla malları nasıl paylaşacağınızı falan mı konuşuyordunuz? Böyle çok gerginlik falan filan hissettim. Bak sana ne diyeceğim, biz ne yapalım biliyor musun? Hazır bütün Şirhanlar buradayken biz bir koşu gidip konağa görelim. Hem Funda'nın da haberi yok. Ona sürpriz olur, bebek hediyesi yaparız. Ha? Evde kapıyı açacak birileri vardı zaten değil mi?
Ne yapıyorsun sen?
Evimi göreceğim ya.
Ne yapıyorsun sen?
Kerem, Kerem ne olur. Oğlum sen karışma lütfen.
Kızının düğününde saçmalama istersen.
Lütfen Kerem.
Bana bak. Ya yüzüğü atarsın ya da ben gidip Melek'e her şeyi anlatayım.
Ne oluyor Alpay? Ne oluyor? Ne anlatacakmışsın bana?
Bir şey olduğu yok.
Merhaba Melek.
Ne oluyor Alpay? Ne anlatacaksın bana?
Ne dersin Halil? Söyleyeyim mi Melek'e? Olanları bilmek onun da hakkı.